Seçimlere daha çok zaman var. Ancak ülkenin seçim ayarlı tek adamı Erdoğan şimdiden alan temizliğine başladı. İlk hamle CHP'li Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın tutuklanması oldu.
Bu atılan ilk adım göstere göstere geldi. Bunun ben bir ilk adım olduğunu düşünüyorum. Bu operasyonlar silsilesi en üst noktaya kadar devam edecektir.
İhaleye fesat karıştırmak Türkiye'de suç olsa cezaevleri AKP'li belediye başkanlarıyla dolar taşar. Erdoğan tüneli Beşiktaş'tan kazmaya başladı ama nihai hedefi belli. Cumhurbaşkanlığı seçiminin muhtemel en güçlü adaylarından olan Ekrem İmamoğlu'nu saf dışı bırakmak.
Sanmasınlar ki sandığı dizayn etmelerine izin vereceğiz. Sanmasınlar ki rakipsiz bir seçime girebilecekler. Sanmasınlar ki rakiplerini de siyasi partileri de dizayn edebilecekler.
İmamoğlu tünelin ucunun nereye çıkacağını anladı ve mesajını net verdi. Hatta kimileri bu sözleri Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etti diye yorumladı.
Siyasi yasak davam orada. İslam Mahkemesi'nde. Madem hedefiniz benim, mert olun, bari burada mert olun. Onayın benim cezamı. Milleti rahat bırakın ya.
Zaten o hamlede gecikmedi. İmamoğlu'nun İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e yönelik şimdi dinleyeceğiniz sözlerini savcılık tehdit olarak kabul etti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında jet hızıyla soruşturma açıldı.
Başsavcı sana söylüyorum, senin evlatlarını bile bu muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız. Söküp atacağız ki senin evlatlarının kapısına birileri dayanmasın.
Bir anlamda Erdoğan'ın hamleleri 2024'ün son aylarından İstanbul Başsavcılığı görevine getirilen Akın Gürlek eliyle ete kemiğe büründü. İmamoğlu hakkında soruşturmayı konuşamadan İstanbul Savcılığından daha kritik bir hamle geldi.
Hiçbir Haçlı Seferi Erdoğan'ın ve AKP'nin Türk milletine ve Türk devletine verdiği zararı vermemiştir.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bu sözleri sebebiyle halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçlamasıyla açılan davanın ardından apar topar tutuklandı. Silivri'ye götürülen Özdağ'ın tutuklanma sonrası el yazısıyla yazdığı mesajsa çok dikkat çekici.
Bugün gerçekleşen tutuklama beni yıldıramaz. Mücadeleye hapishaneden de devam edeceğim. Tek endişem rahmetli Kaşif Kozinoğlu'na yapılan suikast benzeri bir suikaste uğramaktır.
Özdağ'ın tutuklanması Erdoğan'ın yeni bir oyun peşinde olduğu yorumlarını öne çıkarıyor. Belki de Erdoğan'ın daha korkunç hesapları vardır. Biz şimdilik bilinenler üzerinden devam edelim.
Erdoğan'ın hedefinin iktidarını uzatmak olduğunu söylemiştik. Güçlü bir rakip görmek istemiyor haliyle. Çünkü kaybetmekten korkuyor. O, karşısına aday olarak görmek isteyeceği kişiyi kendisi seçmek istiyor.
İşte sana kırmızı kart. Eğer bu milletin sesini duymazsan bu milletten görüp göreceğin budur.
Koltuğa oturduktan sonra tüm AKP camiasının rahat nefes aldığı Özgür Özel mesela.
Sayın Özgür Özel'e de takdirlerimi iletiyorum.
Muhalefet yaptıkça Erdoğan'a puan kazandırıyor. Hani tanımayanlar Erdoğan'a çalıştığını bile düşünebilir. Gerçi tanıyanlar da artık böyle düşünüyor.
Bırak küfeyi, bırak. Ver benim sırtıma. Ver benim sırtıma küfeyi. Biz bu küfeye ne yük koyarsan koy taşırız. Taşıyamayan bırakacak, taşıyanlar gelecek. Getir sandığı, küfeyi biz taşıyacağız.
CHP'nin genel başkanı seçim çağrısı da yapıyor. Danışmanlardan biri Özel'in kulağına fısıldasın. Erdoğan'ın aday olabilmesi için erken seçime gidilmesi gerekiyor.
Senden tek istek, son istek sandıktır. Getir sandığı, göreceksin kırmızı kartı.
Tarihin en güçsüz Erdoğan'ına karşı küfecilik oynayan muhalefette durum bu. Gelelim iktidar cephesine. Türkiye'de sadece bir genel başkan seçime gidelim derse seçime gideriz. O isim MHP Genel Başkanı Bahçeli. O da tartışmalara şimdilik noktayı koydu.
Hesabını, kitabını da seçimlerin zamanında yapılmasına göre planla ve hazırlan. Seçimlerin erkene alınması diye bir şey yoktur. Buna ihtiyaç da yoktur ve gerek de yoktur.
Özetle seçimin ne zaman yapılacağını merak ediyorsanız sadece Bahçeli'nin ağzına bakın. Sözleriyle süreç başlatıp süreç kapatan Devlet Bahçeli, başka bir konudaysa alkışı hak ediyor. İnanması çok güç ama Bahçeli'nin söylediklerinin tam tersinin söylememesinin üzerinden tam 3 ay geçti.
DEM heyetinin yaptığı temas ve ziyaretler bizim nezdimizde müsbet seyir ve serencam halinde gerçekleşmiştir.
Öcalan ve DEM heyeti görüştü. İmralı vapuru seferlerine devam edecek. Erdoğan'ın geri plandan takip ettiği ama üstlenmediği süreç devam ediyor yani. Kandil'in ise henüz ikna edilemediği konuşuluyor. İş şimdi olduğu kadar olmazsa kader kıvamında.
Gerekli çağrı yapılır. Terör örgütü ve bağlantılı yapılarda gereken adımları atarsa kazanan Türk'üyle, Kürdüyle tüm Türkiye olacaktır.
Suriye'de iş başına geçen yönetim ve koltuğu yeni devralan Trump'ın hamleleri hem bölgenin hem Erdoğan'ın geleceğini etkileyecek. O tabii kaderin üstünde kader vardır diyerek işi şansa bırakmıyor. İstanbul'a operasyonu çekti, AKP kurultayını erkene aldı, yeni bir emanetçi yok, devam edecek.
Şimdi önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığı var mısınız yok musunuz? Bu sözü alalım.
Sen varsan varım. Sen varsan varım diyor. Ölümüne varım, ölümüne.
Sonraki planda artık anayasa mı değiştirir, seçimi erkene mi alır belli değil. Veliahtı hazırlıyor ama herkesin kafasındaki soru onun kafasında da var. Çünkü malzeme istediği gibi değil.
Şu anda çok garip bir senaryo ortada, piyasada. Bundan sonra senaryo nasıl çalışacak onu da bilemiyorum. Her şey olabilir ha, onu da söyleyeyim.
Zihnindeki tilkilerin kuyrukları birbirine değmiyor ama bünyesi artık artistik jimnastiğe uygun değil. Manda yoğurtlarıyla sağlığını bir yere kadar koruyabiliyor. Genel olarak Türk siyaseti puslu. Özdağ'ın tutuklanması gösterdi ki her an her şey olabilir.